Adamımız bu. Merhaba.
Tahsin'di değil mi?
Evet, tanıştırayım. Esat Uncular.
Esat Uncular. Çocukluğunu bilirim ama epey oldu tabii. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Ne ikram edelim? Çay? Oğlum misafirlere çay verin. Osman Bey çok iyi adamdı. Hoş, kimi kime anlatıyorum ben de. O ölünce işleri senin alacağını hiç düşünmezdim. Ama demek görmüşsen de bir cevher. Vardır bir bildiği rahmetlinin.
Yattığı yer incitmesin. Güvendi bana.
Osman Bey'in çok iyiliğini gördüm ben. Söyle bakalım. Senin için ne yapabilirim?
İskender Karayurt. Daha yakından tanımak istiyorum.
<laughs> Ne kadar yakından.
Çok. Çok yakından.
Acımasızdır. Çıkarcıdır. Babandan önce bir müddet çalıştık biz onunla. Başlarda her şey çok iyi gidiyordu. Bana işte sen şöylesin, sen böylesin diye övgüler yağdırıyordu. Ama işi bitince çöp gibi koydu beni kapının önüne. Baban sahip çıktı bana. Allah rahmet eylesin.
Peki sonra ne oldu da bu adam bu kadar yükseldi?
Bunun bir adamı vardı yanında. O olmasa İskender'in iyisi okunmazdı buralarda. Yatsın kalksın ona dua etsin. Önünü açtı onu.
Kimmiş o adam?
Ya bu işte onu bulmuş çocukluğunda. Kimsesiz bir evlat. Bu da sahiplenmiş, yanına almış onu. 40 yıl böyle taş taş üstünde bırakmamışlar. Bu arada İskender'in önüne kim çıksa ölüyor. Adam kılıktan kılığa giriyor. Bak buralarda sor, hiç kimse kim olduğunu bilmez. Hayalet gibi.
Bir ara delirdi falan diye duydum. Ailesi mi kaçmış ne? Neyse. Etle tırnak gibi düşün bunları. Ama ne olduysa İskender oğlunu kaybedince olmuş. İşler karışmış, araları bozulmuş.
Araları neden bozulmuş? Ne olmuş ki?
Vallahi bu işleri bırakalı çok oldu. Ben fazla bir şey bilmiyorum ama bunun karısı mı kaçmış, bu oğlunu mu bulmuş ne? İşte oğluyla beraber de kaçıyorlarmış. İşte böyle bir şeyler duydum. Ne kadar doğru orasını bilmem.
Allah Allah. Etle tırnak diyorsun.
Hı hı.
Bu kadar yıldır. Babam böyle bir adamdan hiç söz etmedi.
İskender lazım olanı paylaşmayı sevmez. O adam mücevher gibi bir şeydi. Bir nükleer silah gibi düşün. Kimin elindeyse güç onda. O yüzden İskender bilinsin istemedi yani.
Peki biz nasıl buluruz bu adamı?
Sen onu bulamazsın. Ama o seni bulur.
Bulsun o zaman.
Ben bir haber salarım. Ama gelir mi gelmez mi orası onun bileceği iş.
Biz oltayı denize atalım da bir hele. Bakalım balık bize ne diyecek. O kadar adam nereye kayboldu Tahsin? Nerede bu herifler?
Siz içeriye girin. Ben etrafı kolaçan edeyim.
Beni arıyormuşsun. Kim olduğumu biliyor musun?
Elbette biliyorum. Çağrıma cevap verdiğine göre sen de benim kim olduğumu biliyorsun.
Biliyorum. Sen bizi Bodrum'dan çıkarabilecek tek kişisin. Burada bir çanta dolusu para var.
Beni gerçekten tanımıyorsun. Tanısaydın önce seni neden çağırdığımı sorardın. Cesursun. Eyvallah. Ama o para benim köpeğimin mamasına bile yetmez. Seni ve oğlunu ülkeden çıkarırım. İstediğiniz ülkede krallar gibi yaşamanızı sağlarım. Ama
Bir şey istiyorsun.
bravo.
Ne?
İskender'i istiyorum. Sen de benim için İskender'i öldüreceksin.